Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Rusya Devlet Duması Başkanı'ndan Türkiye'ye teklif. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, Türkiye-Rusya arasındaki ilişkiler sadece ikili ilişkilerden ibaret değil. Hem bölgesel hem küresel birçok konuda barışa ve insanlığın gelişimine hizmet edecek bir etki, bir mahiyette taşıyor, dedi. Rusya Devlet Duması Başkanı Volodin de, Yüksek Düzeyli İşbirliği Komisyonu'nun ilk toplantısını Moskova'da düzenlemeyi teklif ediyorum. Sayın Başkanı da bu toplantıya başkanlık etmek üzere Rusya'ya davet ettim ifadelerini kullandı. Meclis Başkanı Şentop, Rusya Federasyonu Federal Meclisi Devlet Duması Başkanı Vyacheslav Volodin ile meclis tören salonunda görüştü. Görüşme sonrası ikili, ortak basın toplantısı düzenledi. Şentop, iki ülke arasındaki diyalog ve ilişkilere dikkat çekerek, görüşmelerde ikili ilişkileri ve bölgesel sorunları ele aldık hem de Rusya-Türkiye parlamentolar arası ilişkileri daha ileri taşıma noktasında birçok mesele ve projeyi değerlendirdik. Türkiye-Rusya arasındaki ilişkiler siyasi düzeyde, hükümetler arası düzeyde, ekonomik ve ticaret alanında çok iyi bir noktada. İlişkilerimizin gelişmesinde iki ülke arasında samimi ve güvene dayalı bir zeminin bulunması ve Sayın Cumhurbaşkanlarımızın dostluğunun çok büyük önemi var, diye konuştu. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.